Vefat eden yakınlarının cenazesini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin cenaze aracıyla götüren vatandaşlar kar yağışı nedeniyle yolda kaldı. Ve iddiaya göre şoför ve imam cenazeyi kapanan yolda bıraktı. Cenaze başka bir belediye aracına nakledildi ve götürüldü.
İmamdan şoför cenazemizi alıp bize 1,5 kilometre ilerideki camiye taşımamızı söyledi.
Vefat eden yakınlarının cenazelerini aldılar. Ancak kar yolları kapatınca Büyükşehir cenaze nakil aracı yolda kaldı. İddiaya göre şoför ve imam cenaze ve cenaze yakınlarını orada bıraktı.
Ben Büyükşehir Belediyesi'nin buraya traktör, kepçe ya da traktör göndermesini söyledim. Yani yolu açmalarını, yardımcı olmalarını. Arkadaşlar yapacak işlerin olmadığını, 153'ü aramamı, kendilerini arayacak birimlerin olmadığını söylediler.
Cenaze yakınları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bu cevabı aldı. Çare aramaya başladılar.
Bana Sultan Gazi Belediyesi'ndeki servis istemiştim yakınlarımız için. Cenaze arabasını yeri olduğu için Sultan Gazi Belediyesi Allah razı olsun bize yardımcı oldu. Şu an cenazemiz Sultan Gazi Belediyesi'nin aracında.
Cenaze Büyükşehir'in cenaze nakil aracından başka bir araca nakledildi.